Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün sütlü güzel bir kereviz çorbası yapacağım. Kerevizi çocuklarımıza, yemeyenleri yedirmenin en güzel yollarından biri de çorba yapmak. Yanına da güzel bir baharatlı ekmek yapıyorum. Daha önce de değişik kereviz çorba tariflerim var. Kolay yapabileceğimiz. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şimdi çok kararmaması için dörde bölüp hemen limonlu suda beklettim. Ama şimdi küp küp doğrayacağım bunları ben süzüp. Şimdi artık içine tereyağınız varsa tereyağı da çok harika oluyor. Ben şu an olmadığı için yemek için sıvı yağlarımız var. Onları kullanacağım. Yani bir yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanıyorum. Ama şu an olmadığı için 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı kadar unumu kavuracağım, kıvam versin diye, lezzet versin diye. Patates var aslında, o kıvam verdirtiyor ama gene de unun verdiği lezzeti hiçbir şey vermiyor kıvamı. Şöyle bir güzelce bunu karıştırıyorum. Biraz o kokusu çıksın. Kavurma işlemini yapayım. Unum kavruldu ve içine şöyle bütün malzemeleri dolduracağım. Tek tek bazen soğanı kavurup sonra ediyordum ama bugün hepsini birden şöyle ilave edeceğim. Kerevizim var, patatesim var, sarımsağım var, soğanım var. Onlarla da şöyle biraz kavuracağım. Şöyle birazcık aromaları birbirine geçsin. Şöyle bir kavurun. Evet, şöyle güzelce biraz kavurduk ve şimdi yanında bulundurduğum sıcak suyumu ilave edeceğim. Şöyle kettle'ımda kaynattığım sıcak suyumdan 5-6 su bardağı olacak şekilde suyumu ilave ediyorum ve tuzumu ilave edeceğim şimdi. Tuzu da şöyle 2 tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Kontrollü yapın tuzu, sevip sevmemenize, işte tansiyonunuza bağlı. Biraz dikkat edenlerimiz vardır muhakkak. Onlar biraz tuz oranını azaltabilirler. Şimdi şöyle bir karıştırdık. Artık kapağını kapatacağım. Kaynadıktan sonra evet, çorbamız artık kaynamaya başladı. Şöyle hafiften kontrollü bir şekilde altını da biraz kısıyoruz. O bütün sebzelerimiz şöyle bir kere daha karıştıralım. Hepsi güzelce bir pişsinler, yumuşasınlar. Şöyle hafif altını kıstık. Kapağını da kaynaşıp kontrollü bir şekilde hepsi pişene kadar pişiriyoruz. Evet, şöyle artık çorbamıza bir bakıyoruz. İçindeki kerevizimiz, patatesimiz, her şeyimiz pişmişse artık Blender'dan geçirme zamanıdır. İleriki bir zaman, oh, çok güzel pişmiş. İleriki bir zamanda da böyle taneli yapmak istiyorum. Allah nasip ederse. Şimdi altını kapatıyorum. Ve blender'dan bir geçireyim. Evet. Blender'dan geçirdik ve şimdi o ocağımın altını açıyorum. Her çorbamı blender'dan geçirdikten sonra bir 5 dakika kaynatıyorum ben. Bu aşamada da hemen sütümü de ilave edeyim. Şöyle su bardağına yakın. Hemen sütümle beraber de bir kaynasın. Daha hızlı kaynaması için de şöyle kapağımızı kapatalım. Kontrollü bir şekilde. Çorbam kaynarken hemen buraya tereyağı, sıvı yağ ne istiyorsanız ondan şöyle birazcık alın ve toz biber sos yapalım. Çok yakışıyor. Şöyle biraz yansın bu biberlerimiz. Daha güzel çorbamızın yenmesini sağlayacağız. Şöyle, evet, artık sosum hazır. Altını kapatıyorum. Bir bakıyorum. Yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Ve çorbama bir bakıyorum. Artık kaynadı. Şöyle bir tık kaynaması yeterli. Çok abartmayacak şekilde. Sütlü kereviz çorbamız hazır. Rengi bu. Lezzet de muhteşem. Yani sadece pul biber ekebilirsiniz, karabiber ekebilirsiniz servis anında. Böyle benim gibi sos da yapabilirsiniz ama sos gerçekten çok yakışıyor çorbalara. Tavsiyemdir. Şimdi artık çorbamı servis edeceğim. Şöyle biraz dursun. Altını kapatayım. Evet, artık çorba servisimizi yapıyoruz. Şöyle bir karıştıralım yine. Şöyle muhteşem oldu. Kereviz yemeyen çocuklarımıza, dostlarımıza, ailemize ikram edebileceğimiz harika bir çorba. Çok güzel. Evet, şimdi artık çorbamızın üzerine yaptığım sosumdan da şöyle bir gezdireyim. İstiyorsanız pul biber, karabiber de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Çorbalarımız hazır. Burada tenceremde çok güzel oldu. Ölçüde bir 6-7 kişilik var şöyle. Ve tavsiyemdir. Yapın, yiyin. Özellikle kereviz yemeyen, sevmeyenlere hiç anlamıyorlar kolay kolay. Yanına da çok güzel bir baharatlı ekmek yaptığınız zaman kıtır ekmek daha da lezzeti artıyor. Onların da tarifleri kanalımızda var. Hem destek amaçlı hem fikir alma amaçlı. Herkesin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Tarifler farklıdır. Bakıp fikir alabilir, yapabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.